Ragdoll Operations'a çevre detaylarını eklerken dürüst olayım, bayağı bir sıkıldım. Saatlerce konteyneri al, onu oradan buraya yerleştir, duvara göre hizala, ışığı ayarla derken bir noktadan sonra beynim uyuştu. O yüzden arada oyuna girip biraz stres attım. Düşmanları öldürmek, çöpleri sağa sola fırlatmak, objeleri etrafa savurmak, işte oradaki sav yerde yatan savcıyı çekiştirmek, onunla uğraşmak garip ama gerçekten rahatlatıcıydı. Ragdoll fiziği sayesinde her çarpışma, her düşme, her patlama o kadar tatmin edici ki bir noktada kendimi test yapmıyorum, ben eğleniyorum derken buldum. Bu aralarda yaptığım küçük kaos anları aslında oyunun ruhunu daha iyi anlamamı sağladı. Yani sadece çevreyi düzenlemedim. Aynı zamanda o dünyanın içinde, savaşın ortasında nasıl hissettirdiğini de yaşadım. Sonuç olarak çevre artık sadece bir arka plan değil. Benim stresimi, enerjimi ve oyunla olan bağımı yansıtan bir alan haline geldi. Her taş, her çöp torbası, böyle her süzülen ışık bu sürecin bir parçası. Ragdoll Operations artık sadece bir savaş oyunu değil. Bazen çalışırken bile içinde vakit geçirdiğim, beni rahatlatan bir sandbox haline geldi. Daha fazla Ragdoll Operations videosu için kanalı takip etmeyi unutma.